Merhabalar. Ameliyat oldunuz ya da doğum yaptınız. Çabuk iyileşmek istiyorsunuz. Neler yapmalısınız? Birincisi, mutlaka dinlenmelisiniz. Ameliyat vücuda bir travmadır. Yani size araba çarpması gibi bir olaydır. Dinlenmeden çabuk iyileşmeniz mümkün değil. O yüzden mümkün olduğunca uyuyacaksınız, dinleneceksiniz, istirahat edeceksiniz. İkincisi, eğer taburculukta doktorunuzun size önerdiği antibiyotikler, kan sulandırıcı ilaçlar varsa bunları mutlaka kullanacaksınız. Özellikle doğum sonrası annelerimizin endişesi olur. Sütüme geçer, ben ne kadar az ağrı kesici alırsam o kadar iyi diye. Ama bizim size önerdiğimiz ağrı kesiciler sütünüze zarar vermeyecek ağrı kesiciler. Normal ameliyatlardan sonra genelde hastalar ağrı kesilsin istiyor ama işte doğumdan sonra annelerin böyle bir tedirginliği oluyor. Bu ağrı kesicilerin çoğunun içinde antiinflamatuar dediğimiz özellikler de var. Yani yara yeri etrafındaki ödemi de azaltmaya yarıyor. O yüzden bunları da düzenli kullanmalısınız. Konforunuzu da arttırmalısınız. Bunun yanında bir de eğer siz bir sigara içicisiyseniz mutlaka sigarayı azaltmalısınız ki dokuda oksijenlenme bozulmasın ve iyileşme daha çabuk olsun. Ayrıca benim naçizane önerim bir de vitamin kullanmanız. Özellikle C vitamini içeren vitaminler iyileşmeyi hızlandırır. Sağlığınıza en güzel şekilde kavuşmanızı dilerim. Hoşça kalın.